Herkese merhaba, ben Anıl, TV kanalına ve Dysmantle'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, burada bir bağlantı kulesi vardı, açmadığımız bölümün sonunda fark etmiştim. Burayı açtım ben. Burası aslında bizim görevimizmiş. Vardı ya bir gölete git işte bir şeyler bir şeyler bul. Ne ekersen onu biçersin miydi görevin adı? Dur bir bakayım. Ha, ne ekersen, aynen aynen. Yok, bu değil. Neyse ya, işte bir tane görev. Ondan sonra gittim şuraları kazdım. Buralardan işte demirdir, lastiktir falan materyallerimiz çıktı. Burası da aslında bir görevmiş. Pardon, burası da bağlantı kulesi de bir görevmiş. Bu görevi de tamamladım. XP kazandım bol bol. Sonra şurada bir mahzen buldum. Ondan sonra biliyorsunuz ki artık şeyimizi aldık. Nedir adı? Gaz maskemizi aldık. Buradaki mahzene de inelim. Bu bölüm bu ikisini yapalım. Ondan sonra yavaşça şuradan içeri dalarız veya yukarıdan aşağı, nereden? Aşağıdan yukarı, şuradan içeri dalarız artık. Ben hemen şeye gideyim. Hatta şey bile yapabiliriz yani. Mahzenleri nasılsa çok gördük. Ama tüm mahzenleri beraber yapalım. Boş ver. Şimdi birinden egzantrik bir şey çıkar. Çekmemiş oluruz. Kalır. Hiç gerek yok. Boş ver. Tüm mahzenleri hep beraber girelim. Kaç tane mahzen var gerçi bilmiyorum ama. Ben kardeş şuna arkadan şöyle bir oturtalım. Ha, ama katana'da olduğumuz için az oturtuyoruz. Oha, canım çok az benim. Benim canım niye az? Neyse, bir şey olmaz inşallah. Allah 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 Allah. İnşallah ölmeyiz. Ya şerefsizler bir durun ya. Bir durun ya. Tükürükçüler siz. Üfürükçüler bir, tükürükçüler iki arkadaş. Hemen şuradan aşağı inelim. Nasıl mahzenlerde savaşmıyoruz. Sadece bulmacaları çözmemiz gerekiyor. Yani bir buradaki mahzenden mavi küre alacağız. Bir de bir taraftaki mahzenden mavi küre alacağız. Dur bakalım. Şunu direkt şöyle götürelim. Sonra şu uçağımızı götürelim. Okey. Buradaki kolu çektik. Bir tanesini de buraya getireceğiz. O zaman şunu götüreceğiz oraya da. Bakalım beynim yetecek mi? Bir bakalım.
İt lan. Niye itmiyor? Şurayı bir tık daha şey yapalım. Ha. Aa, geçmiyor. O zaman şöyle yapacağız. Aa, ikisini birden mi itemiyorum? Aa, bu durmuş lan zaten. Okey. Bunu durdurmuşuz kolu çekince. Yürü bakalım. Ha, bunları sadece beyaz yüzeyler üzerinde ittirebiliyorum sanırsam. Dur. Şunu şuraya şöyle hazırlayayım. Şunu getirelim buraya da. Şöyle itelim. Az buçuk kafamız çalışıyor ya. Bunu tekrar buraya koyduk. Bu durdu. Sonra şunu da şuraya koyduk. Bu durdu. Tamam. Bu mahzen fazlasıyla kolaymış. Değilmiş. Burayı açtık. Hoş, güzel. Bir kutu falan daha yok mu ya? Ben buradan nasıl geçeyim? Bunu geri kapat. Şunu gideceğiz, götüreceğiz. O kadar da kolay değilmiş. Ay sıçtım ya, dur. Kafam karıştı. Geri sar, başa sar. Galiba çözdüm. Şimdi oradaki kolu çekince nasılsa bu çalışırdı. Bunu çalışır vaziyette bırakıp oradaki kolu çekersek ne olur? Oradaki durur. Aynen öyle. Aç. Ver. Tamam, basit. Basit. Hallettik. Aa, şey son mahzenmiş. Ha, ama bu gümüşü bronz madalyası için sondur. Doğru. Yoksa mahzen biter mi canım? Bir sürü bir sürü mahzen vardır kesin. Hemen ben şeye gidiyorum. Neydi oranın adı? Piramide gidiyorum hemen. Evet, şu an piramide geldik. Bakalım piramidin içindeki mahzende bizi sadece bir bulmaca mı bekliyor? Yoksa birkaç macera yaşayacak mıyız? Ama dur. Abi şey, gaz maskesi ha, direkt takılabiliyor. Okey. Biz ne biçim oldu la öyle? Gaz maskesiyle.
Haydi bismillah. Gaz maskesini siftah. Ha ha tamam. Bir an şey dedim, gaz maskesini takınca yerdeki tüm rün taşları parladığında kilit açılacak gibi görünüyor. Sen ciddi misin ya? 20 tane şey mi getirmem gerek benim buraya? Mana boncuk büyük olanından. 20 tane. Tüh, giremiyormuşuz buraya. Neyse o zaman maceramıza kaldığımız yerden devam edelim. Hemen ben buradan yukarı, şuradan şöyle Pima köyünün içinden artık ana görevimize doğru gidelim. Ha bu arada geç. Aşağıya mı gitseydik? Yok, yine Pima köyüne girelim. Şuradan aşağı inelim. Yani sıkıntı olmaz. Oho, daha tren tamir edeceğiz. Şey yedek parçasını toplayacağız, edeceğiz. Şey gidiyor yavrum. Hey ben neredeyim ya? Ben gideceğim. Daha çok işimiz var bu oyunda. Vay güzel güzel. Bazen kanser etse de oyun güzel. Bizim de ahrazlıklarımız oluyor. Biz de saçmalıyoruz bazen. Beceremiyoruz ki ben genel olarak beceremiyorum yani. Şu akbaba olayını çözemedim ama. Ben yere şey yem de koydum. Akbabalar gelir belki yer dedim ama yemediler de. Bilemiyorum yani. Niye olmuyor orası? Şeyi merak ediyorum. Gaz maskesini taktığımızda da hani yeşil yeşil görünüyor gaz maskesi yokken. Takıp içine girdiğimizde de hala yeşil yeşil görünmeye devam mı edecek yoksa o gaz bulutu kalkacak mı? Bir de şöyle bir sorun var. Umarım öyledir. Abi gazda biz nefes alamıyorsak ha bu şerefsizler de nefes alamasın, ölsün. Yani ne gerek var bunların nefes almasına? Üzerimizdekileri bir atalım hemen şuradan sandığa. Üzerimiz bomboş, devam. Bu arada önceki bölümde ben hiç savaşla alakalı bu tılsımlardan hiçbirini takmamışım yani. Onu fark ettim. Az hasar veriyormuş. Hadi yat aşağı, yat aşağı. Garibim ya. Bu çığlık atmasından kaybediyor hep. Doğal şeker. Evet, girişimizi yapıyoruz. Buranın adı neymiş? Güney Ofis Binası. Ha yok. Gaz bulutları yok olmuyor. Peki. Şöyle bir şey yaparsam.
Gaz bulutları gibi. Ha, bu gaz bulutu sadece bir geçiş mi? Sonrası normal. Ha, sadece köprüde bu gaz var. Galiba. Yeni bir bölge. Burası büyük bir şehir gibi duruyor. Hadi bakalım. Hemen kamp ateşimizi orada yakıyoruz. Nereye gidiyorsun lan? Bu ses de ne?
Message to all survivors, head for the Pioneers Park in middle of the city.
Tüm yaşayanlara mesaj. Şehrin ortasındaki Önderler Parkı'na gidin.
We are able to provide shelter for you there.
Orada size sığınak sağlayabiliriz. Ananı satayım, balyoz geliyor. Hemen Önderler Parkı'na gidiyoruz abi. Hemen. Kaçarı yok. Dur. Bu aynı sesi dinletir.
Message to all survivors, head for the Pioneers Park in middle of the city.
Aynen. 103 tane kamp ateşi. Yani oyunda toplam 103 tane kamp ateşi varmış abi.
We are able to provide shelter
Nerede Önderler Parkı?
for you there.
Biz bulacağız galiba. Oha. Buralar bayağı kalabalık. Sen gel hele bakayım öyle. Şeylerden gerçekten nefret ediyorum ya. Bunların abisinden. 3 tane atıyor bir de şerefsiz. Aha, burada hemen radyomuz var. Radyomuzu dinleyelim.
The first mana effect, the heat.
İlk mana etkisi ısı doğru katalizör ile birlikte mana kütlesini kaybetmeksizin ısı üretiyor.
With the right catalyst, mana produces heat without losing its mass. This may not sound much, but this powers our industry and keeps us warm.
Ha. Kulağa büyük bir şeymiş gibi gelmeyebilir ama endüstrimize güç veren ve bizi sıcak tutan bir şey.
An infinite source of energy.
Tabii ki de sınırsız enerji ya.
This is an automated recording sent from K23, the Crown Station.
Kır şunu da. Sınırsız enerjiden bahsediyorsunuz. Abicim. Bura engellenmiş. Bura engellenmemiş. Bura engellenmiş. Hay ağzına ya, her yer engellenmiş. Oradan geçemem. Mecbur bunlarla dövüşeceğiz aga. Ne yapalım? Zıpla. Şuna bir tane daha koy, hop. Kaçtı. Yat aşağı. Tamam, tertemiz. Ha, buradan geçemiyorum. Gaz maskesinden dolayı. Ama gaz maskesi <laughs> arabaları yok edemediğimden dolayı. O balyozu bulacağız abi. Hatta görevlerden onu seçelim yani. Sığınak savunmasını kapat. Garip enerji dursun. Çöl trenini kapat. Son direniş gözüksün abi. Gözüküyor mu son direniş? Gözükmüyor. Mit tabletleri de kapat. Son direniş. Önderler Parkı'nı bul. Bulalım. Şu aşağıdan geçmeyi deneyelim öbür tarafı o zaman. Ben baltamı alayım elime ya. Koyduk mu oturtalım. Önderler Parkı yüksek ihtimalle tahminimce sinyal kulesinin olduğu yer. Yani şu sinyal kulesine gitmemiz gerek. Yat aşağı.
Abicim. Allah kahretsin. Kaç tanenizin arasına uçtum ya. Oh. Şunu da patlat. Öldürmeye gerek yok. Aslında tekrar tekrar geri canlanacaklar ya. Ölmedi ya lan. Şunu şöyle koy. Uçur havaya. Oğlum baltayı da oturtamıyorum ha. Çok kalabalıksınız ya. Ah. Be. Ne tarafa doğru gitmem gerek? Sağ şöyle yukarı doğru. Şu an sol çaprazımızda kalıyor. Şurayı kırsam devam edebilirim diye tahmin ediyorum. Toplayalım şunları da toplayalım. Sen çığlık atana kadar. Okey, orada bir boss var. Gel, gel aslanım gel. O zıplayınca alan hasarı da veriyor ha. Bak şuralara hasar verdi. Burada bir süreli kasa var. Devam edemiyorum. Eve girelim. Çok karışık ya gerçekten. Burası da engellenmiş. O zaman şuraya gireyim. Şuradan bir çıkış yolu bulalım. Burası tuvalet açılıyor o kapıda. Dur lan, bu ev kırılabilir bir ev gibi mi duruyor? Yok. Nereden çıkacağım ben ya? Oradan çıksam aynı yer. Tut. Al şuradan çıkayım. Şuradan çıkayım. Yol bulmak da üstüme yoktur biliyorsunuz ki. Allah size kahretmeye. Gelin tek tek gelin. Şeyim yok. El bombam var. Şöyle bir tane de ben vururum. Tamam. Hop kaç kere el bombası yat aşağı. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Şu demirimi de alayım ben. Ya ne olmuş lan?
Öldü. Oğlum buralara bomba atmışlar herhalde yani. Ha, radyo evin içinde kaldı. Boş ver radyoyu. Aha. Yok. Merkezi otomobil otoparkıymış burası. Oğlum her yerde ama bu bostan var ya. Yeter artık. Benim bu kamp ateşi bulmam lazım. Şeylerimizi dolduralım yani. Fullleyelim. Buralarda işim yok. Hiç içeri bile girmeyi düşünmüyorum açıkçası. Çok kalabalık. Her yer boss dolu ya. Bu ne böyle? Ölüyorsunuz mu siz gazda? Ölmüyorsunuz. Vay şerefsizler vay. Niye ölmüyorsunuz siz gazda? Buradan yukarılara doğru gideceğiz artık. Şu yoldan gidelim. Hızlıca geç görmesinler bizi. Tamam. Abi her yer boss dolu. Her yer. Ananı satayım. Öldük ya. Vallahi öldük. Buradan geç devam et. Bağlantı kulesi. Dur. Geliyorlar ya. Aha gelmiyorlar. Tamam geri döndüler. Etkinleştir abi bağlantı kulesini. Hemen mavi şeyi yapıyorum. Ölümcül yayını yüklüyorum abi. Bura yoksa yok. Burada işimiz var çünkü trenle ilgili yedek parça muhabbeti de galiba buradaydı. Bura bayağı büyük he. Bağlantı kulesi orası açıldı. Güzel. Bizim işimiz zaten şurayla şurası. Bakarız artık duruma göre. Hemen vericiler. Ölümcül yayın üret abi. Tamam. Tamam. Çok güzel. Benim kamp ateşi bulmam lazım. Yakınında. Aa, hemen şurada var kamyonun önünde. Geçemiyorum. Şunu kır. Şey burası değilmiş. O meydan dediği yer neresi olabilir? Aha burası. O meydan burası abi. Ben hemen ateşe gidiyorum. Bir oturup kalkıyoruz ateşe. O meydana gidiyoruz. Meydanda da balyozu alıyoruz anasını satayım. Ondan sonra ne duvarlar bize dur diyebiliyor ne başka bir şey. Hadi bakayım. Ayrıl abi. Of, ben burayı havaya uçurmalıyım ama. Engellenmiş. Patlatacak çok şey var. Bu şehir benim için gayet eğlenceli bir yer olacak gibi geliyor. Buradan ama alayım da. Her an her yerden bir boss fışkırabilir. Bu parka yaklaşmak için güvenli bir yol gibi görünüyor. Neresi güvenli gibi bir yol görünüyor lan? Ha işte bir kere vurmak zorunda kaldık. Değil mi? Öyle tamam. Aha taret var. Ananı satayım, taret bana nişan aldı. Ateş ediyor mu bana? Ananı satayım. Ateş ediyormuş.
O taretleri de bir el bombası atıp yok etmeyi denedim. Çünkü taretlerden şey düşecek. Şunu bir açmak istedim ya. Güzel güzel güzel. Yeni yeni şeyler keşfediyoruz. Bu beni daha da çok heyecanlandırıyor bu oyun için. Ama bu parkın ağzına da etmişler yani. Taretlerden kaçın ve Önderler Parkı'na girin. Girdik zaten. Oku. 2 haftadır bu parkta saklanıyoruz. 2 haftalık anlamsız katliam. Parkta neler olduğuna dair ipuçları arayalım. Bu başkan efendi herhalde. Aha, şunu oku. Parkta da kamp ateşi. Çok güzel. Pilotlar bombalarıyla ıskaladılar. Ve savunma hattımız büyük bir kısmı yok ettiler. Belediye binasına geri çekilmeliyiz. Hayda, şimdi belediye binasını mı bulacağız? Belediye binası da şu aşağıdaki büyük yer mi? Değildir burası. Aziz AVM. <laughs> Belediye binası şöyle afilli bir yerdir canım. Burası işte belediye binası burası. Nereden? Buradan. Değil mi? Evet, tam karşımız belediye. Ha, şurada bir şey var, okuyalım. Karımı bulursanız lütfen ona her şey için üzgün olduğumu söyleyin. Tamam. Bunlar buraya hani büyük ihtimalle saklanmaya gelip dönüşen yaratıklar. Ağzıma sıçtı yine ya. Abi direkt patlıyor ya. Direkt patlıyor. Hani şey olsa böyle benim dibime attı mı direkt patlıyor. Biraz bekleme süresi olsa o sıra kaçacağım da oturur oturmaz yere patlıyor ya. Ve evet, belediye binası. Araştıralım bakalım. Dur şimdi. Öncelikle mayın abi. Şuraya bir koy mayınımızı. Bir tane mayın da şuraya koy. Allah kahretsin. Anahtarı bulmamız lazım. Anahtarı nereden bulacağız? Araştırılabilecek her yeri araştırarak bulacağız anahtarı. Nasıl bulacağız? Burası da anahtar istiyor. Merkez şehir belediye binası anahtarı. Burada istiyor. Anahtar koltuğun altında kalıp beni arar. Anahtar kesin şu veledin olduğu yerde.
Canıma hiç dikkat etmemiştim ya. Biraz özgüvenli dövüşüyordum. Neyse sıkıntı değil en azından. Direkt ona gideceğiz. Acaba mayınlarım orada duruyor mu? Bak bunu da öğrenmiş oluruz. Mayınlarım durmuyormuş. Okey. Hemen gideyim ben şunu bir indireyim abi. Daha da bana dokunamazsın aslan. Şimdi buradan da buraya giriyoruz. Buradan bu hanım ablamızı indiriyoruz aşağı. Ahandan belediye anahtarımız burada. Oku bakayım. İşte bu kadar. Durum çok kötü. Belediye binasının arkasındaki taş altı geçidinden insanlara taşla tahliye etmemiz ve arkamızdaki giriş yolunu yok etmemiz gerekiyor. Allah Allah. Oğlum bu belediye başkanı neymiş böyle? Burada spor salonu var. Ufak çaplı. Aha mana parçası. Çok güzel. Bir ofisi var. Elimden gelen en iyisi yapmama rağmen her şeyin kaçınılmaz sonucu bu mu? Adamın kendi banyosu var lan. Burada oturma odası var. Ev olarak burada yaşıyormuş herhalde. Neyse. Şimdi belediye binasının arka bahçesine ilerle. Hadi ilerleyelim bakalım. Geldik. Ne var burada? Girişi. Bu ne lan? Ne haber adamım mı? Derisiz pusucular. Çok güzel. Abini de çağırmasan olmazdı zaten. Aynen öyle. Of. Çok güzel bir balyoz aldık. Kolay. Kolay. Vuramadılar bize bile. Konuşamadım heyecandan. Vuramadılar bile bize. Çok güzel. Alamıyorum bunu. Yerim yok. Olsun. Önemli değil. Oğlum burada parçalamışlar adamları. Yok etmişler burayı. Oku. Sivillerin sonuncusunu da geçtikten sonra destekleri yok edecek ve arkalarını sönleri edecekler. Bir şey değil mi? Ha yok, hiçbir şekilde hasar veremiyorum buraya. Bura mesela nereye varıyor? Bura buraya açılıyor galiba. Aa bir saniye bak, hatırlıyorsanız şuradaki kapıyı biz bu taraftan açamıyorduk. Bu taraftan açmak zorundaydık. Burayı da belki bu taç altı geçit giriş bir şeylerinden açabiliriz. Emin değilim. Belki hikaye gereği orada birkaç insanla karşılaşılabilir. Neden? Çünkü aha işte orası burası olabilir mi? Orası gayet güvenli bir yer gibi duruyor çünkü. Dur. Hemen balyoz yapmak istiyorum ama ben bunu da yapmasam olmaz. Hadi şunu izleyelim. Ya az bir dur da şuradaki şöleni bir izleyek ya.
Az bir duracaksın ya. Ateş var mı etrafında, kamp ateşi? Ha, hemen şu ileride. Nerede? Burada ileride kamp ateşi var. Çok güzel. Aşırı tatminim. Aşırı mutluyum. Eşyaları koy. Hemen balyozumuzu yapalım. Balyoz kaç hasar veriyor bakalım. Ondan sonra bu bölümü burada sonlandırabiliriz. Aa, şunu bir dinleseydik keşke. Dur. Seviye atladık 35. Çiftçi, lehçi, istifçi, hamal, dinç. Can sağlığımız 5 daha artıyor. Ya ben açıkçası çiftçiye vermek istiyorum. Çünkü ekinler o kadar sık da uğramıyor. Arama verimliliği, dinç, istifçi. Materyal depolamakta elde edilen tecrübe puanı %20 artı. Gerek yok. Tecrübe puanı her türlü artıyor zaten. Materyal yuvamıza bir daha ekleyelim ya. Hemen. Balyoz nerede? Balyoz ahandan burada. Bir tane kereste ihtiyacım var. Ve balyozdan sonrası da var. Balyoz yaptıktan sonra hemen açılabilir. Onun için şimdi nereye değil, olduğumuz yerde duruyoruz. Şunu dinle.
Message to all survivors, head for the Pioneers Park in the middle of the city.
Ha, hep aynı şey anons. Okey okey.
We are able to provide shelter for you there.
Hep aynı anons. Hemen envanter şuradan şu. Ah, bir Maria. Yap abi yap. Bundan yap hemen bir tane. Bir kereste. Ana kamp ateşini tuttum lan yanlışlıkla. Kullan. Giriş. Senden bir tane. Kereste. Bir. Başla. Bakalım balyozdan sonra ne açılıyor? 36 seviyede bu arada ne açıldı? Şey, en üstte kıyafetler artık her şey tamamıyla açılmış olması gerekiyordu 36'da. Askeri miğferi yapmam lazım. 5 titanyum lazım. Buradakini öğrenmemiz için. Hey gidi yavrum hey. Nadir sıkıştırıcı yapmam lazım. 5 titanyum da bunun için. Şuradaki sonuncuyu öğrenmek için. Neyse olmadı ben şey yaparım artık. İki bölüm arasında şehri keşfederim. Buradaki şehri artık gezerim, temizlerim her yeri. Sadece radyoları bırakırım, dinlemem mesela. Görev gelirse görevleri yaparım veya yapmam bilmiyorum. Bayağı bir titanyum şey yaparım. Zaten balyoz yaptım. Arabaları kıracağız. Arabaları kırdığımızdan çelik gelecek. Çelikten daha rahat titanyum yapabileceğiz diye tahmin ediyorum. Yani öyle olur galiba. 25 çelikten mi bir titanyum yapıyordu? Ne? Öyle bir şeydi galiba ya. Hemen abi otur. Hadi bakayım.
İcat et ve üret. Balyoz. Yapıştır. 50 hasar veriyor. Çok az veriyor. Bunu fullememiz lazım bir de değil mi? Paratoner mi? Ortam enerjisini yoklayıp tek bir noktada yoğunlaştırabilen tuhaf bir alet. Düşmanı sersemletme şansı %8,5. Tılsımmış. Değişik. Acelesi yok. Dursun. Tesisat geliştir ve balyoz. Kereste istiyor. Deli gibi kereste istiyor. 50'den 56'ya yükselecek. Yani bu büyük ihtimalle tam yüzü görür gibime geliyor. Bakalım. Şimdi hasar veremem de. Bak hasarı 75 yapman lazım diyor. Çok güzel. Mesela bu duvara vurduğumda ne diyor? Ekran sallanıyor balyozla vurunca. 60 yapmam lazım hasar. Tamam. Tertemiz. Abi ben kendimi yukarıda unutmuşum. 36 sadece seviye görünüyordu da. Neyse. Bu bölümü de burada sonlandıralım. Balyozu açtık. Ben bunu fullerim şimdi. Ben tekrar keresteyi koyarım. Oradan keresteleri yaparım. Seviyesini yükseltirim. Bir gelişiriz. İşimize bakarız bir sonraki bölüm. Görüşmek üzere diyelim o zaman efendim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Selben, beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma.